Bugün sizi yatağımda karşılıyorum. Ee, biliyorsunuz ki bu aralar çok şey oldu. Ee, video atamadım. Bugün günlerden hmm, ayın bir gün yirmi dördü gibi bir şey. yirmi dört ya da yirmi beş işte, her neyse. yirmi altısı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz çekiyor herhalde Haziran. Ee, şimdi bir Haziran beş gün buradan var. on birinde olduğu için on bir, beş, on bire beş ekleyeceğiz. beş bir daha altı, on altı gün var. Galiba, bir dakika. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı gün var. Yani on beş günde olabilir yarın. Bilmiyorum. Belki bugün yirmi altısı. on altı ya da on beş gün var düğüne ve biz e, elbiselerimizi seçtik. Furkan bir damatlık seçtik. Yani damat takımı küçük. E, benim bir elbiseyi kendime seçtim. Bir de annemin elbisesi alındı. İşte bugün gideceğiz. E, dün çekemedim video. Aklıma gelmedi, bilmiyorum. Acele aceleyle gittik. Yani hiç gideceğimizden haberim yoktu. Babam aniden geldi. Bugün valizimizi alacağız. Ayakkabılarımızı alacağız. Bir de babamın takım elbisesini alacağız. Ama bir de dedeme almamız lazım işte takım elbise. Çünkü biliyorsunuz kuzenimin düğünü ve e, torununun düğünde takım elbise giymesi lazım. Çünkü eski tişörtlerinden giyemez. O yüzden yani bugün e, zor bir vlog olacak. Akşam gelecek bu videomuz. Çünkü akşam daha çok ve ben akşam gideceğiz yani, babam gelecek. Kollarımı size şöyle bir göstermek istiyorum. Gerçekten şu renge bakar mısınız? Tatile gitmedik. Bir yere gitmedik. Hayatımda hiç yanmadığım kadar yandım. Ee, burada iskeletli şortum var geceleri. İskeletle hmm, karanlığı korkutuyorum. Evet. Gece parlıyor gibi böyle beyaz yerleri. O yüzden gece iskeletleri iskeletle korkutuyorum. Bir de bunun gibi bir şort daha var. Bu normalde deniz şortu ama ben bunu gecelik <laughs> olarak kullanıyorum. Bir de bunun pembesi var. Pembesi şey, bunu kuzenime, teyzeme, teyzemin oğullarına vermişler ama onlar da çok küçük olduğu için teyzem de bana verdi. Çok şey yani iskeletli ama gerçekten güzel bir şey. Yani rahat oluyor, evde bunu geziyorum. Bir yere giderken de dolaptan bir şey uyduruyorum. Odamızı yavaş yavaş toplamaya başlayacağız. Ranza daha çizilmedi bile. Şöyle göstereyim son halinin dağınıklığı.
Gece burada yatmıyoruz dedim ya. Oyuncaklar falan, biz burada sadece üstümüzü giymeye ve oyuncaklarımızı şey yapmaya geliyoruz. Yoksa gece burada uyuduğumuz yok. Bir de ben şu gördüğünüz yere saçımı taramaya falan geliyorum. Annemin büyük komodinine karşı benim o komodinim. Ee, işte burada kitaplarımızı falan alıyoruz. Okumak için ders kitaplarımızı falan. Yani bizim evimiz, yani odamız çok dağınık. Toplarını düşünüyorum ve kalem kutularımın şu kapının önünde olmasını. Kalemlerim var. Her neyse, bu akşam ee, belki valizi alırsam benimle valiz hazırlama videosu gelecek. Ama daha çok erken. Ama ben şimdiden hazırlayacağım. Bakalım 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 bakalım. Ojelerimi falan bir kutuya koymayı düşünüyorum. Diş fırçasıdır, diş macunudur. Onları henüz koymayacağım. Valizimi daha almadım bile. Size valizimi de göstereceğim. Gerçi gideceğimiz yer küçük bir çantacı ve orada valizin ne kadar seçeneği vardır ki. Ayakkabı alacağımız yerde de valiz var. Ayakkabıcı da ilginç ama orada hem çanta da var. Ama ayakkabı hem çanta, o yüzden. Onun çanta kısmında valiz de var ama birazcık fazla pahalı. Küçük çantacıdan alacağız. Yani şu küçük valizler var ya, yüz otuz lira. Beşehir Çarşı diye bir yer var. Orada da doksan liraydı küçük valizler. Orada bir tane doksan liralık var ama o pahalı dediğim yerde abi şey dedi o doksan liralık. Bir dakika. Abi oradaki doksan liralığa em, kırılır dedi ve kırılmasını istemiyorum. Çünkü bizim arabanın bagajına sığamayacağım bildiğim için belki yolculukta kucağımda, önümde de taşıyacağım olacak. Ya da bilmiyorum yani. Belki tavana bağlayacağız da kırılıp düşüyorsa falan yani. O yüzden işte e, o sıkıntımız var. O yüzden de çantacıda bilmiyorum ama doksan liralıklar kırılır diye, diye düşünüyorum. Beşiktaş Çarşı'da dediğim yerde bir tane daha var. O yüz on lira, yüz lira mı ne? Böyle mavi var, bir de pembesi var onun. Böyle ama çok küçük. Sanki yani ben onu sadece neyimi koyarım? iki üç tane bakıyorum dolabımdan örnek alıyorum şimdi yani. İlk pantolonlarımı gördüm. Ama tişörtlerim de gözüküyor. O zaman ona sadece üç beş tane tişört değil aslında ya. Sar ama benim kotlarım var. Gerçi orada e, gideceğimiz yer acayip sıcak bir yer olacağı için kot giyemeyeceğim. Ama şort götürürüm belki, o yüzden yani bilmiyorum. Ee, size çok fazla video gelecek bu aralar. O çekemediğim videoların hırsını alacağım. Ee, benimle valiz hazırla. Valizimin belki elbiselerimden vazgeçeceğim. Bir daha benimle valiz hazırla. Bir daha benimle valiz hazırla da gelebilir.
Ee, alışveriş çekeceğim. İzmir'i çekeceğim. Bu arada söylemedim galiba. İzmir'e gidiyoruz. Halamızın düğünü var. Dediğim gibi elbisemi çektim. Bugün elbisemi de alacağız akşam. Elbisemi göstereceğim Furkan'ınki. Ee, anlatılabilir şey. Furkan'ın e, bildiğiniz böyle bir tane. Annem şimdi ayakkabısıyla gidecek. Bu akşam bayağı yoğun. Bayağı, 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 bayağı. Şimdi annemin elbisesini e, çok fazla uzun geldi. Annem düğüne gidecek ayakkabısıyla gidecek bugün. Onun e, ayakkabıya göre boyunu kısaltma yapılacak. Ondan sonracığıma benim elbisem çok güzel. Yani kısalttırması bir şeyi tamamen oturdu yani. dokuz on yaş bir on bir on on bir vardı. Aynı elbiseden şimdiki seçtiğimin onu almışlar. Biz de dokuz on aldık zaten, biliyorsunuz ben şu an on bir yaşına gireceğim ama on on bir yani. on on bir yaşının arası on buçuk diyelim biz buna ya da on bir buçuk. Babama sorun onu işte yani. Babama on bir buçuk gibi biliyorum, bilmiyorum. Yaşımı bilmiyorum. Babama sorarım, bilmiyorum işte. İşte ona göre yaşımı bilmeyen ilk insan olarak doğum günümde on yazan bir balon vardı. Ama şimdi iki bin yirmiye girdik. on bir yaşına gireceğim yani on bire gün mü alıyorum? on ikiye mi gün alıyorum? Bir şey oluyor işte. Ya bir şey oluyor, anladınız siz değil mi beni? Çok iyi anladınız. Okey misiniz? Tamam arkadaşlar, işte böyle olacak. Hmm, belki şimdi elbiseleri ayarlayıp valize koyma videosu ayrı mı gelsin? O zaman bu videodan sonra izlersiniz belki. Odam acayip dağınık. Kollarım yandı. Yani video atmayalı neler neler oldu. Neler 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 oldu. Şu kakülüm birazcık uzadı. Ama böyle yine havada. Bakın düzeltmek mümkün değil. Bence şuraya gözüme kadarken böyle kalır diye düşünüyoruz. Çünkü benim bu kakülümün böyle olma sebebi ne? Benim bebekken saçım şey, en böyle fotoğraflarımı gösteririm belki. Şöyle dik dikmiş. Böyle fotoğraflarımı gösteriyorum, videosu gelir. Zaten bir TikTok videosu gibi bir slide yaptım. Onunla paylaşırsam olur yani diye düşünüyorum. Ee, küçüklük fotoğraflarım da onu oluşuyor ya, onu da ilk göreceksiniz. Benim bebeklik saçlarım bayağı şeydi yani, bayağı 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 havada dikmiş. Ee, dediğim gibi düğün ayakkabısı alacağım, elbise, pudra. Bir he, bunu söylemeyi unuttum. Bir de böyle bir beyaz bir papatyalı taç beğendim. Elbiseye çok yakıştı. O yüzden onu da alacağım. Daha kahvaltımı yapmadım. Ya yaptım da ben biraz kalmak istemedim ve babamla Furkan yaptılar. Ben de kendime kahvaltı hazırlayacağım şimdi.
Acayip acıktım. İşte yüzüme gözlüğümü götürmeyi düşünüyorum. Furkan zaten şu an gözümün önünde, bakabilirsiniz. Dağınık odamızda görünebilir mi bilmiyorum. Orada görüyorsunuz değil mi benim siyah? Bu arada yatağımın güzelliği, desenlerinin. Dediğim gibi yani e, birazdan benimle valiz hazırlığı da gelecek. Siz yeter kanalımıza abone olup videoları beğenin. Valizlerimizi, elbiseleri ayarlayalım. Bu arada sadece benimki değil. Benimkinin ayrı videosu, Furkan'ınkinin ayrı videosu olacak. Vay vay vay. Furkan büyük ihtimal mavi alırız, bana mor alırız ama ben siyah istiyorum. Çünkü ben bunu bana bir arkadaşım söylemişti, öğretti yani. Ee, evde kendi sticker yapabiliyor. Nasıl mı diyeceksiniz? Yani böyle adını yazıyor. Ondan sonra arkasına çift taraflı bandı falan koyuyorsun işte. Arkadaşımdan öğrendim. Bu yüzden öyle arkadaşımdan öğrendiğim gibi böyle ismimi yazacağım. Değişik değişik çift taraflı bantla çıkartmalar yapacağım ama valizimi koyacağım yerim yok. Yerim yurdum yok. <laughs> Valizi evde nereye koyacağım? Evde. Bodrum'a şimdi götürmem. İçi böcek falan dolar. O yüzden ben bir yer bulurum. Olmazsa şunun altına saklayıvereceğiz yani. Kıymetli yatağımda boşuna mı var yani zaten ya. Neyse. Ee, işte böyle dediğim gibi arkadaşlar. Hmm, bir dakika. Ee, dediğim gibi işte bu akşam e, video gelecek. Çok güzel. Hmm, yarın sabah gelebilir. Eğlenceli videolar gelecek. Uzun zamandır video atmadığımın farkındayım. Birbirinden güzel videolar gelecek. Ee, bir de mayo alacağım. İnternette bir mayo seçtim. Benim e, böyle bir takıntım var. Şöyle mayolara bayılıyorum. Şu mayoyu alırken acayip üzülmüştüm. Bakın pembiş bir mayomuz var. Bunu alırken çok üzüldüm. Defacto'dan aldım. Ben L C Waikiki'nin mayolarını giyebiliyorum yani. Çünkü onda da bir dakika hepsini de giyemiyorum yani. Sevmiyorum çünkü giyme tarzını. Böyle benim hep bir hayalim var yüzücü olmak. Ve o hayalim bana gerçekleştirdiği için bu tür mayolardan nefret ediyorum. Yüzücü mayosu değil ya bunlar. Normal mayo diye. Bu mayolardan bakın böyle bir mayo var ama nefret ediyorum böyle mayolardan. Şunu Elsie'den almıştım. Göstereyim. Ona bayılıyorum. Nerede lan bu? En sevdiğim mayo diye geçecek. O zaman onu da şey videomda göstereyim. Valiz hazırlama.
Yok çünkü bakar mısınız? Neredesin mayocuğum? Yani lütfen. Mayocuğum ne yapıyorsun? Neredesin? Kim bilir şimdi yaramazlık yapıyorsun. Ha bakın bir de şöyle bir mayo lukum var. Lukum var. Lukum. Mayo lukum. Bir sürü mayo lukum var. Böyle bir gömleğim var. Böyle de şeyim var. Bunlar da bizimle gidecekler. O yüzden gösteriyorum sizlere ve mayo lukum düştü. Ha buldum bakın. Böyle şortlu mayolara bayılıyorum. Dediğim gibi yani bu çok uzun bir vlog oldu. Yani bu aralar kısacası bayağı video gelecek. Bayağı videolara dolduracağım size. Odamı toplayayım artık ben de. Hı, toplamayacağım ya. Şimdi zaten ranza gelecek. Yattığımız da yok. Böyle bir mayo işte şortlu mayolar. Yüzücü mayosuna benzediği için çok güzel oluyor. Şu da gidecek. İşte böyle. Yani arkadaşlar ıı, kısacası böyle biz size daha güzel deyip yeni videolar gelecek. Hoşçakalın, bay bay.